Sen aklıma düşünce kalbim acıyor. Öyle bir acı ki geçmek nedir bilmiyor. İnsan nefes alabildiği için kahreder mi? Ediyorum işte. Sensiz aldığım her nefes içimi yakıyor. İnsan bir gözlerine dolanı, bir de yüreğinde kördüğüm olanı anlatamaz. Sadece susar, susar, susar. Zorlama, ya kalbin kırılır ya hevesin diyen şair sen haklıydın. Seni sana bıraktım, ister sev, ister unut. Ve ben hala bir gülüşün için her şeyden vazgeçebileceğimi fark ettiğimden beri iyi değilim. Şarkıların can yaktığını bilmezdim ben seni tanımadan önce. Söylemek isterdim binlerce kere, gitme ne olur, kal diye. Uğruna giderdim ben ölümlere bile, kahrolası gururum sus demese. Şimdi daha iyi anlıyorum ki nefes almak değilmiş yaşamak. Ateşlerde yanmak gibi bir şey, seni severken senden uzakta olmak. Neden kaybettik? Çok sevdiğimizden mi, çok güvendiğimizden mi? Yanımda değilsin ama kalbimdesin. Göremiyorum ama içimdesin. Uzaktasın ama aklımdasın.